Ha?
Sena. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Yukarıdan çekeyim seni. Her yer bembeyaz.
Nereye gitti kar? Hiç fark etmedim ya.
Şu şeye çok üzüldüm ya. Pencereleri kapandı ya Sena.
Evet.
Şu çatıda bir sürü...
Sadece şey kaldı.
Evet. Şu çatıda normalde bir sürü pencere var. Hepsi kapanmış. Demek ki bu tarafta olan pencereler kapanıyor. Rüzgarın yönüne göre.
Oo, karton var burada.
Ay baksana, komşumuzun küçük bahçesi kardan gözükmüyor. Koltuklara bak. Koltuklar kapanmış.
Oo, bir şey buldum.
Ne buldun? Galiba orada karton kutu vardı değil mi?
Evet.
Buldun mu?
Bir şey.
O da donmuştur belki.
Şey gibi hissediyorum ya, Pirates ama şeylerde. I found a treasure chest.
<laughs>
Oh, aslında bununla kayak yapabilirdik.
Aa, kar mı? Aa, olur mu?
Bak.
Plastik daha iyi kayıyor.
Yeni sandalyem oldu.
Tahta.
Yeni sandalye. Böyle. Yok ya, ama karton ıslanır. Evet ya.